Selam babacığım. Bak ben de yaşlanıyorum artık. Gülümserken artık çıkmıyor yüzümdeki çizgiler. Hep var, kalıcı. Merdivene tırmanırken iki kere düşünüyorum, iki kere de dinleniyorum. Ruhum eskisi gibi değil, genç, atılgan, hiç düşünmeden hareket eden artık ben değilim. Galiba zaman denilen acımasız katile yeniliyoruz baba. Söylediklerin geliyor aklıma. İçim titriyor. Gideyim, yanında bir yer açayım, biraz kenara çekil, yanına uzanayım diyesim var baba. Hayat, ne yaparsan yap, nasıl yaşarsan yaşa, bir şekilde seni avuçlarının içine alıyor.